Gebelikte anne karnındaki bebeğin muayenesinde bebeğin kendi gelişimi, büyümesini izlediğimiz gibi organların yerinde ve doğru içinde gelişip gelişmediğini izlememiz mümkün. Buna mesela böbrekler ve bebeğin mesanesini ekleyebiliriz. 12. 13. haftada en erken belirti verebilir. 12. 13. haftada böbrekler ve mesane bulgu vermeyebilir. Ama mesane çıkışındaki tıkanıklık çok ciddi olmayabilir ama o zaman da 18-20. haftada kendini ortaya gösterecek şekilde ortaya çıkabilir. O zaman 22. haftada böbrek fonksiyonu çok arttığı için, idrar yani sıvıyı çok fazla yaptığı için şayet bir tıkanıklık varsa çok belirgin ortaya çıkabilir ve bu devrede ortaya koyabiliriz. O halde örnek olarak mesane ve böbrekle alakalı bir gelişim kusuru var ama bulgu vermiyorsa 12. 13. haftada bunun 20-22. haftada bulgu vermesini garipsememek lazım. Çünkü fonksiyon arttıkça görünür hale o zaman gelmektedir.